Oo, Türk kaptan. Bülent.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim.
Rohan Bey ne yapıyorsunuz ya?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Hakkında T D M kralı diyorlar.
Allah Allah.
Yok estağfurullah, krallığımız falan yok, oynuyoruz öyle. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyidir Hamza, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de, ne olsun abi. Devam ki biliyorsun.
Biliyorum biliyorum, scream mıkrim koşturuyorsun, takip ediyorum ben seni.
Dediğin gibi.
<laughs>
Tıkırım mıkırım. <laughs> Ediyor mu? Nasıl? Güzel mi?
İyi, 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 güzel güzel, başarıların devamını dilerim.
Hesabın mükemmel bu arada ha.
Vallahi.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
<laughs> Cansın kardeşim benim.
<laughs>
Arkadaşlar bu Türk Kaptan hesabı var ya, bu hesap hani soruyordunuz ya Firavun'un hesabına ne oldu abi, Firavun'un hesabına ne oldu? Arkadaşlar artık hesap Türk Kaptan'da, Türk Pro ekibinde. Kaptan kendisi kullanıyor. Bir ara hatırlıyorsanız P U B G Mobile Türkiye camiası yıkıldıydı. Kaptan gerçekten çok başarılı bir oyuncu. Herkes kaptana hile hile hile, bütün yayıncılar toplandı hile demişti. İşte o hesap bu hesap arkadaşlar. Hile olsaydı çocuk şimdiye kadar yirmi defa banlanmıştı. Gerçekten çok profesyonel bir oyuncu. Tamamen Scream'de usta.
Teşekkür ederim.
<laughs> Cansın valla, seviyorum seni Bülent.
<laughs> Ha, teşekkür ederim, sağ olasın.
İşte bu hesap burada arkadaşlar. <laughs> Cansın.
<laughs> Karşınızda.
Karşınızda. Sordunuz sordunuz sordunuz.
Ee, bir e, V S mi atalım seninle bir ya?
Tamam abi.
Atalım atalım, olur olur. Olur, bana da YouTube ekmek çıkar.
E, Benim Discord'a gelebilir misin?
<laughs> Gelirim, senin Discord'daydım zaten.
Olur olur olur, hiç sıkıntı yok.
Ee, neredesin?
Ee, dur çekiyorum ben seni, gelsen. Tamam, çok güzel. Ben o zaman bir oda kuruyorum abi. Gel bir senle V S atalım.
Tamam hadi kur. Kur, ben de geçiyorum.
Abi <laughs> tamam. Heyecanlısındır.
Vay, bayağı heyecanlıyım. <laughs> Hiç kendi <laughs> Güzel bir V S olur umarım ya.
Eski hesabı. Umarım abi, hiç sıkıntı yok. Kurayım şunu.
O zaman ben bir videonun bir açılışını yapayım.
Tamam abi.
Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz eski hesabıma karşı V S yapacağım. Türk Kaptan. Türk Kaptan da bayağı bir profesyonel oyuncu.
Seler bari.
Abi hem sağlam kişilerle V S yap diyorsunuz. Yok, kimle V S yapsam abi botla V S yapıyorum. Abi onunla V S yapıyorum. Bana gel V S. Herkes meydan okuyor. Bir de dedik arkadaşlar iyi bir oyuncuyla V S yapalım. İyi, iyi, aslında iyi oyuncularla V S yapıyorum arkadaşlar ama karşımdaki rakipler bana karşı zayıf olduğu zaman siz sanıyorsunuz ki bot. Hani bir laf var, başkasının yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanarmış diye. Umarım video hoşunuza gider. Kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olmuştur. Video like atmayan arkadaşlar varsa nacizane like atmıştır. Arkadaşlar YouTube bedava yaptı biliyorsunuz değil mi? Like bedava. Siz niye like atmıyorsunuz? Video on bin izleniyor, bin like var.
<laughs>
Vallahi ayıptır ya. Like atın, abone olun.
Nasip de varsa.
Biz bir maça giriyoruz. Başlat Bülent.
Hadi başlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Atın o like'ları chat. Chat diyorum ya.
Attınız o like'ları ya. Atın, yapıştırın ya. M dört kaymalı mı oynuyorsun?
Fark etmez bana ya.
Bana da fark etmez. Aman dostluk V S'si ya.
<laughs> Aynen, olsun olsun, kayma olsun ya.
Yap geç.
Eğlencesine atıyoruz nasılsa.
<laughs> Hadi o zaman.
Çok T D M oynamıyorum ben de abi. Genelde klasik maç e, ve scrim turnuva biliyorsun zaten.
Evet. Klasikte altı buçuk yedi K D'si var arkadaşlar. T D M'ci değil. Biz bu, biz bu ara T D M'e saldık ya.
Team match, let's go.
<laughs> T D M de güzel ya. <laughs>
Valla ben bu ara T D M'e çok sardım ya.
Klasikten bıktın mı? Aa.
Ya kla- klasik de oynuyorum. Klasik de oynuyorum da.
Oy. Şu buz diyarı var ya, kör ediyor insanı ya ateşi yiyince.
<laughs> E, cihazı kötü olanlara şey yapıyor direkt. Hayır.
Ebelik
Hadi.
Oy.
<laughs> Güzel güzel güzel.
<laughs>
Alın size sağlam rakip getirdim arkadaşlar.
Tamam abi.
Böyle dedin ya şimdi ben ölürüm bak. Böyle dersen ölürüm.
Son zamanlar T D M'de kendimi sağlam geliştirdim arkadaşlar. Adam T D M'de çok iyiyim diyor.
Ha.
Mesela sana sayı vermem diyor. Adam on beş fark çakıyorum.
on beş fark ne? Bana da yapma da öyle. Bütün imajım yerle bir edersin bak.
<laughs> Ama iyisin iyisin.
Sevdim.
Aa, bu üç x'i niye taktın buraya?
Sen hiç kullanmıyor musun?
Hayır, ben üç x kullanmıyorum T D M'de. <laughs>
Hı, ben hiç kullanıyorum. <laughs>
Oy, helal olsun valla.
Oy güzel.
Güzel. Çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Uuu.
Oy. Senin favori kıyafetin mi giydiğin?
dört yüz. Ha, ben bunu giyiyorum. Güzel oluyor komutan.
Oh be, kaç canım var?
Vay, son mermim. Son mermim. Vallahi son mermide vurdum.
Ciddi misin?
Vallahi son mermide vurdum ha.
Ya inanamıyorum.
O son mermiyi sıktım, sıfır kaldı. Ya bir ya iki göremedim ama ya bir ya iki mermim vardı orada.
Yani o son mermiyi de şey yapsaydım bir, bir tık daha ölmeseymişim geldim.
Heh, geldi mi?
Neredesin Rohan? Nasıl? Nasıl ya?
Nasıl ya?
<laughs>
Vallahi <laughs> helal olsun gerçekten. Harikasın. Kendisi beyaz, silahı beyaz maşallah.
Güzel oluyor değil mi bu kombin?
Çok iyi, kombinini sevdim.
Ben de senin kombini sevdim.
Bak
Aga be.
sana bir şey söyleyeyim mi? Öldün sandım gerçekten bu sefer.
Sprey mi kestin?
Aynen ya, çok kesmedim de ben öldün sandım yani.
Ama kaskı hiç hasar almamışım. Hep yelek almışım.
Yelek mi? Bitmedi mi senin yeleğin?
Aha. Yok, yeleğim bitik.
Ne yeleğin ya?
Yeleğim ölü. Bak yelek yok.
Abi maşallah güzel güzel, sevdim bunu. Geliyor, geliyor, geliyor. Hayır, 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 olmaz, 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 olmaz. Olmaz Rohan.
<laughs> İnce. Ama E S yemedik ya.
Adam oynuyor gerçekten. H S yine mi yemedin?
Yok, yemedi.
Oy. Geliyorum Rohan, kayarak geliyorum.
Uy, yüz on altı vurmuşum, canın yok.
Oy. Evet canım bitti yani. Öldüm de geri doğdum, öyle bir şey. Ha geliyor, gelme gelme, dur canım basılsın.
Tamam abi.
Gelme.
Hadi gelmiyorum, hadi gelmiyorum. Görürsen vururum ama.
Gel gel şaka yapıyorum. <laughs>
Hayır. Hayır.
Aa işte bu, işte bu.
<laughs> O zaman ben başlıyorum ya. Ben başlıyorum o zaman.
Oha, bu başlamamış halin miydi senin?
<laughs> Ben valla başlıyorum.
<laughs>
<laughs>
Oy dur dur ya. Ne yapıyorsun öyle aniden çıkıyorsun?
Clear!
Ay maşallah.
Expired!
Çok açık çıktım bu sefer.
Aynen bu da bayağı çıktı.
A- atladım resmen. Baktık olmuyor, biraz duvar yapacaksınız arkadaşlar.
Dead!
Karşınızda Rohan gibi biri varsa kesinlikle duvar yapmanız lazım.
<laughs> Ya.
Yapacak bir şey.
Ya ufak tefek kapanabilirsin kanka, sıkıntı yok yani. Kaymayı kapattı, ben kaymayı da kapatırım.
Yok yok o kadar değil. Kaymayı da kapatalım sonra ben... Aha dur. Böyle durumlarda kaçacaksın. O seni kovalayacak ama sen kaçacaksın. Bak kovalayacak şimdi. Heh, gaza getireceksin. O tam gaza gelirken yine sen öleceksin.
<laughs> Arkadaşlar bu arada like atıp yorum yazan, destek veren, videoyu paylaşan herkese teşekkür ederim.
<laughs> Ha gördüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Rica ederiz efendim. İsteyin biz yapalım.
Oy, direkt direkt yeseydim ha.
Oy güzeldi. Anladım ki benim H S atmam lazım. Yoksa başka türlü senin karakter iflah olmuyor.
Aynen aynen. Biraz
Duvarı yedim resmen.
Cover me! Nice!
Artık öl be, artık öl be.
bu bu şey daha kaç vurmuşsun? Sağda kaç görünüyor?
Bakamadım ki, çok hızlı geçiyor.
Uy. Benim için de biraz sert V S oldu ha. Güzel oldu.
Mesela patates ediyorsun. Neyse başlayalım artık.
Oo.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, dur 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 dur.
Öyle gel. Öyle gel.
Arkadaşlar Türk Kaptan hile acaba ya? Vallahi o zaman konuşulanlar doğru gibi yani.
<laughs>
Spreyler sağ <laughs> sağlam gidiyor.
Gel bakalım hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi.
Oy.
Reloading!
Sana özel kapattım ama hileyi.
Kapattın mı hileyi?
Tanıdıksın.
Oo.
<laughs>
Tamam tamam. <laughs> Yabancı değilsin. <laughs>
Ben bir yelek mi çalsam?
Çal çal.
üç x harbiden kötüymüş bu arada.
üç x çok kötü ya.
<laughs> Açmamak lazım.
Scope'u açtığın zaman yamultuyor ya.
Evet evet kesinlikle. O yüzden
Direkt yedim ama. Sen deydin değil mi? Ben deydim.
oy, ben de yedim, ben de yedim, sen de yedin.
Tamam.
Baksana mesela açtığın zaman e, kayıyorsun ya bana doğru.
Evet evet.
Ben orada <laughs> gidiyorum yani. Kaymamam lazım.
Hidyen de üç x olmuyor ya.
üç x olmuyor. Ya ben orta mesafe çok kullanıyorum da.
Ay, sprey transfer yapılmıyor. Sprey transferi yapılmıyor ki.
Oy nasıl yedin sen öyle? Kaçma gel.
Hızı.
Sakın kaçma.
Aa sen deydin orada, canın yok.
Oy yazdım gidiyordum ben.
Sen deydin. Direkt iki S yedin. <laughs>
<laughs> Ayaküstü götürüyordu. Geliyor, geliyor, geliyor.
Yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Yaşar geliyor.
Muhteşem bir atlayış çünkü.
Yaşar güzel değil mi?
Hayır, hayır, oradan çıkacağını düşündüydüm.
Mükemmel bir atlayış.
Helal helal vallahi helal ha.
Evet. <laughs>
on beş on dört.
Teşekkür ederim. Çekişmeli gidiyor.
Çok sağlam gidiyor ha.
Hmm.
Evet. Ya eğim döndüremedim vallahi, eğim döndüremedim.
Ay işte bu. Sen. <laughs> Rohan.
Gel.
Gelme Rohan, gelme. O Rohan güzel pik atıyorsun bu arada. Tebrik ederim.
<laughs> İnceydi oradaki pik.
Çok ince bir pikti. Çok inceydi.
Çok inceydi orada.
Reloading!
Artık ben şu farkı beş yapayım, kapatalım artık ya.
Hmm. Hadi bakalım.
Evet.
Aa, kör oldum.
<laughs> Vallahi ben de kör oldum orada.
Kör oldum. <laughs> Kaç canım var?
Vallahi bilmiyorum, çok az. Hatta ben şöyle bir biraz base kaçayım.
Kaçma. Rohan yuh yani. Tamam hani vur da bu kadar mı?
Aa niye kaçıyorsun?
Oy, hadi bakalım.
Yaşar geliyor, hadi sen de çıksın. Aa ne yapıyorsun?
Rohan. <laughs> Benim bir ünvanım var. Bomba ünvanı. Belki duymuşsundur, bilmiyorum.
<laughs>
Bana bombacı derler. <laughs>
Ben, ben, ben de E S atayım sana. Neredesin?
Oy, harbiden güzel attın. Aa işte bu.
Oo, kaptan vallahi öne geçtin ha.
Öne geçtim.
Kill!
Ah be, kaç canım var?
Hadi bakalım. Ee, yüzde yetmiş beş falan dolu.
Reloading!
Aha, Rohan kesin de chat oradan gel, oradan çıkacağımı nereden biliyordum <laughs> falan diyormuş. on sekiz on sekiz dur vuracağım seni. Aa hayır hayır.
Vallahi kafanı karıştırdım ha.
Kafam iyi karıştı bu arada.
Aa, çok zorlandım bu V S'de arkadaşlar. Adam harbiden boş değil yani. Alın size profesyonel oyuncu.
The blue team leads with thirty seconds left.
Adam Pro Lig'de oynuyor ya.
The blue team is in the lead.
Hayır. Nasıl? Kaç canım var?
<laughs> Aa, yüzde beş falan.
Öldün sandım ben orada.
Yüzde beş. Adam Pro Lig'de oynuyor arkadaşlar. Boş bir adam değil yani. Tebrikler vallahi güzel.
on saniye.
on saniye. Hadi ya ben seni ya sen beni.
Teşekkür ederim.
Koştum direkt üstüne.
Tamam hadi gel. Gel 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 gel.
Hadi
Nice shot!
Eline sağlık.
bakalım. Hadi bakalım. Eline sağlık.
Gerçekten eline sağlık. Güzeldi.
Vallahi çok zorladı arkadaşlar. Samimi söylüyorum. yirmi bir on dokuz. Çoğu V S'de böyle kalmadım. Kendiniz biliyorsunuz. Dünya video atıyorum YouTube'a V S videosu. Böyle yakın bir V S hiç kalmadı. Bir C S Brem'de kaldı. Yakın bir V S üç sayı. C S Brem'i biliyorsun değil mi? Şey Bülent.
Ee, duydum duydum. Evet duydum.
Şu popülerlik şu e, rütbe rütbe popülerlik sıralamasında on ikinci sıradaki.
Kaçta o?
O
C S Brem bununla mı V S attın sen?
ha, ekli bende İbrahim abi.
Kaça kaç?
Va, kaçı kaç bittiydi? yirmi bire o da o da yirmiye on sekiz mi ne bittiydi? Ya da yirmi iki on dokuz falan bittiydi o maçta.
Vay, iyiymiş.
Acayip zorlandım. T D
Ya ben hiç şey yapmıyorum. T D M oynamıyorum ama farklı bir şeymiş T D M gerçekten.
Ya eğimi, eğimi iyi olan adam her yerde oynar ya. Senin eğimin güzel, eğimin sağlam. Spreylerden kaçamıyoruz ha.
Ya estağfurullah canım. Seninkiler de aynı şekilde gerçekten çok güzeldi yani zevk aldım.
Vay güzel. Güzel.
Ama senden öğrendiğim şey T D M'de üç x kullanmayacaksın.
Aynen üç x kullanmayacaksın.
Ben hep kullanıyordum da gerçekten e, yok kullanmayacaksın abi.
Arkadaşlar eski hesapta böyle bir hesaptı işte. Aracı falan hepsi vardı. Şu arkadaki Yıldırım'ın Mirado var ya, şu andaki YouTuber'ların hepsi çıkartmaya çalıştı. Daha yeni e, çıkartmak için böyle yok altmış bin U C'ye bastım, yüz bin U C'ye bastım diyen YouTuber'lar arkadaşlar. Bu araba ilk geldiğinde bende vardı. Hani bunu bilin yani. Anladınız mı? Her şeyin ilkini Rohan yapıyordu aslında ama desteklemediniz yani.
<chuckles>
<laughs> Neyse videonu kapatalım artık. Bu kadar arkadaş. V S yaptık işte. Çok da yani berabere gibi bir şey düşünün bunu, anladınız mı?
Yaptık yaptık. <chuckles>
Yani bir iki sayının önemi yok yani. Kaptan güzel oynadı. Harbiden profesyonel oyuncu. Pro Lig'de oynuyor bu adam. Boş değil. Video hoşunuza gitmiştir umarım. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Bir de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kimle V S yapalım? Hani isim veriyorsunuz ama biz teklifte bulunuyoruz o YouTuber'lara. Ya da istek gönderiyoruz, kabul etmiyorlar. Yani bir insan kabul etmeyince de biz o adamla zorla gidip boğazına yapışamayız yani V S yapalım diye.
Yok canım hain insanlar ya.
Değil mi?
Vallahi hain insanlar.
Hain insanlar.
Nasıl kabul etmezler ya.
<laughs> Yani bizim abonemiz herhalde bir üç yüz dört yüz bin olunca büyük ihtimal kabul edecekler arkadaşlar. Şu anda bize böyle bir çok küçük kitlemiz var ya, hani pek ilgi göstermiyorlar. Biz bileceğiz yani, siz abone olacaksınız, büyüteceksiniz yani. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.